Herkese merhaba, ben Cem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere son dönemde kütüphaneme katılan yeni kitaplardan bahsetmek istiyorum. Sanki elimde okuyacak olduğum yaklaşık dört bin sekiz yüz kırk altı tane kitap yetmezmiş gibi üzerine birazcık daha fazla koymaya devam ediyorum. Yavaş yavaş sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. İlk kitabım Alejandro Zambra'nın Bonsai isimli bu kitap olacak. Yine Zambra'nın en çok sevilen kitaplarından olduğunu bildiğim ve uzun zamandır da aslında okumak için beklediğim kitapların başına geliyordum. Ben Eve Dönmenin Yollarıyla birlikte tanıdım Zambra'yı. Bunun dışında Belgelerim kitabını da okumuştum. Ve okumamak belki de benim için en çok sevdiğim kitabı olmuştu. Bonsai'yi de merakla beklediğim, uzun zamandır okumak için listemde olan kitaptı ve Notos yayınlarından aldığım kitaplardan bir tanesi oldu. Bir diğerini de biraz sonra zaten sizlere tanıtacağım. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Issız Ev isimli Jesse Greengrass'ın bu kitabı olacak. Timaş yayınlarından çıkıyor. Konusu itibariyle beni çok cezbeden ve oldukça merak ettiğim kitaplardan birisi. Francesca çevreci bir aktivist ve sorumlu bir bilim insanıdır. Caroline'in üvey annesi, Pauline'in annesidir. Bir gün televizyonda Pasifik'teki bir adanın sular altında kalışını izledikten sonra harekete geçer ve bir taraftan insanları uyarmak, diğer taraftan çocuklarına bir sığınak hazırlamak için evi terk eder. Francesca bir sahil kasabasının tepesindeki ıssız evi sellere, fırtınalara, soğuğa ve türlü çeşit afete dayanacak şekilde jeneratöründen meyve sebze bahçesine, kümesine, erzak ambarına kadar baştan aşağı akıllıca düzenler. Küresel ısınma ve iklim değişikliği ile alakalı olarak son dönemde aslında çok fazla kitap yazılmaya başladı. Merak ettiğim kitaplardan birisi oldu benim için. Ve okuma kısmı aslında kitap kalın gözüküyor. Şöyle hemen göstereyim ama içerisi aslında sanki böyle bölüm bölüm minik minik anlatılarla birlikte dolu ve genelde yorumlarını okuduğum zaman çok fazla beğenildiğini, çok ilgi çektiğini okudum. O yüzden de çok merak ettim ve listemdeki ikinci kitap oldu. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Savaştaki Kız olacak Sara Novic'in bu kitabı. Uzun zamandır yine listemde olan kitaplardan birisi. Zagreb'deki savaş bir paket sigara yüzünden başladı. Önceden de gerginlikler yaşanmış, başka kasabalarda huzursuzluklar olduğuna dair söylentiler üstü kapalı şekilde fısıldanmıştı ama patlama gibi açık bir şey olmamıştı. İki dağın arasına sıkışmış Zagreb yazın cehenneme dönerdi. İnsanların çoğu da en sıcak ayları kıyıda geçirmek üzere şehri terk ederdi. Ailem kendimi bildim bileli tatillerini vaftiz ebeveynle güneydeki bir balıkçı köyünde geçirirdi. Ama Sırplar denize giden yolları kesmişti. En azından herkes öyle söylüyordu. Böylece hayatımda ilk kez yazı kıyıdan uzakta geçirdik.
bin dokuz yüz doksan bir yılının yazında Zagreb'de büyümekte olan Ana kaygısız bir kızdır. En iyi arkadaşıyla sokaklarda koşar, küçük kız kardeşinin bakımına yardım eder ve babasına tapar. Ama iç savaş patlak verdiğinde futbol maçları ve okul derslerinin yerine keskin nişancıların açtığı ateşler ve hava saldırısı tatbikatları geçer. Tarzında arka tarafında ufak bir tanıtım bülteni mevcut. Yine merakla beklediğim kitaplardan birisiydi. Yine çok çok güzel yorumların olduğu kitapların başına geliyordu. İlk defa okuyacağım yazardan bir kitabı ve okuduktan sonra da mutlaka sizlere tanıtmayı planlıyorum. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Andres Neumann'dan Kırılma isimli bu kitap olacak. Sevgili Fazilet'te gördüğüm ve merakla, ısrarla tanıttığı ve çok etkilendiğini söylediği bu kitap arka tarafında net bir şekilde gözükmüyor ancak yüz yirmi beş liralık bir etikete sahip. Şimdi bu kitabı Amazon'dan almaya kalktığınız zaman yanlış hatırlamıyorsam kırk sekiz lira civarında bir fiyat hatırlıyorum. Ancak ben bunu büyük bir indirim yakaladım ve sanırım yirmi sekiz liraya aldım. Merakla beklediğim ve üç nokta yayınlarından ilk defa okuyacağım kitaplardan birisi olacak. Bakalım beni nasıl bir serüven bekliyor. Ben de heyecanla bu kitabı okumayı bekliyorum. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Pedro Paramo isimli bu kitap olacak. Juan Rulfo'nun. Meksika edebiyatının yetiştirdiği yegane yazarlardan bir tanesi. Juan Rulfo'nun bu kitabıyla birlikte başlamak istedim. Senarist ve fotoğrafçı çok az yazmış olmasına rağmen İspanyolca edebiyatta büyük etkisi görüldü. Alt üst edilmiş bir zaman dizin, geri dönüş, iç monolog, bilinç akışı, bakış açısını kaydırma ve monolog gibi araçlar kullanarak sorunlu baba-oğul ilişkileri, kırsal çevredeki şiddet ve ahlakı tükeniş gibi temaları işledi. İsimli arka tarafında yazardan ufak bir bahsediş var. Bu kitabı geçtiğimiz günlerde okuyup bitirdim ve gerçekten çok çok keyifli, çok çok güzel bir kitap olduğundan ufak bir sizlere kesit sunabilirim. İlerleyen zamanlarda zaten okuduğum kitaplarda bu kitabı yavaş yavaş sizinle birlikte ben de tekrar tanıtmış olacağım. Ve geldik belki de bu ay içerisinde yapmış olduğum inci tanesi ve en değerli kitabım diyebilirim sanırım. Işıklar Ülkesi Andres Barba'nın İspanyol Edebiyatı'ndan okuduğum en güzel kitaplardan birisi olabilir kesinlikle. İlk üçte vardır. Uzun zamandır okuduğum en güzel kitap. Yani büyük bir keyifle okudum, büyük bir heyecan ve mutlulukla okudum. Kesinlikle bu kitabı almanızı naçizane tavsiye ediyorum. Asla pişman olmayacaksınız. Biraz önce de bahsettiğim gibi Bonza ile birlikte Notos'tan bu kitabı aldım. Amazon'da maalesef satışı yoktu ancak yakın zamanda gelecektir diye düşünüyorum. Çok çok keyif aldım. Çok çok severek ve beğenerek okuduğum bir kitap oldu. Heyecanla tanıtmayı sizlere bekliyorum diyebilirim.
Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Küçük Bir Ayrıntı, Adania Shibli'nin. Filistinlilerin yedi yüz bin kişinin sürülmesine sebep olan Nekbe felaketinin yasını tuttuğu ve İsraillerin bağımsızlık savaşını kutladığı dönemde başlayan ve oradan esinlenerek yazılan bir kitap. Bu kitabı da okumaya başladım ve ilerleyen zamanlarda yine sizlere tanıtacağım. Bu ay içerisinde mutlaka bitirmiş olurum. Ay sonunda okuduğum kitapları tanıtırken bu kitapta kendine yer bulacaktır. otuz beşinci sayfadayım, kitabımız yüz sayfa civarında ve yine oldukça sürükleyici ve akıcı bir şekilde ilerliyor. İlk defa okuyorum bu yazarı da, yine uzun zamandır listemde olan kitaplardan birisiydi. Heyecanla ve merakla nasıl ilerleyecek diye ben de bekliyorum sizler gibi. Bir sonraki tanıtmak istediğim kitap Bushido, Japonya'nın Ruhu, Inazo Nitobe'nin Maya yayınlarından çevrilen bu kitap olacak. Sevgili Mihriban'ın bana hediye etmiş olduğu, aynı zamanda bu kitabın editörlüğünü yaptığı ve heyecanla okumayı bekleyen bir kitap da bu olacak. Benim için kendisiyle bir kez daha gurur duyuyorum. Gerçekten uzun zamandır çok güzel işlere imza atıyor. Çok daha güzellerine imza atacağından adım gibi eminim. Yakın zamanda kendisinden Yunan edebiyatından da çok güzel çeviriler bekliyorum ve onun için en güzel dilekleri bir kez daha diliyorum. Bu kitabı da yine ilerleyen zamanlarda okuyup sizlere tek tek anlatacağım. Bir sonraki kitap Tarjei Vesaas'tan gelecek Kuşlar. Norveç edebiyatında daha önce okuduğum ve okuduktan sonra büyük bir heyecanla diğer kitaplarını beklediğim yazarlardan birisiydi Tarjei Vesaas. Daha önce Buz Sarayı isimli bu kitabını okumuştum. İskandinav Edebiyat Ödülünü aldığı için bir de Kuşlarla birlikte yazarı devam ettirmek istedim. Norveç Edebiyatı okumaktan büyük keyif alıyorum. Aslında Kuzey Edebiyatı okumaktan büyük bir keyif alıyorum diyebilirim. Bu kitap da yine bence çok çok güzel çıkacaktır. Yorumları çok olumlu ve çok güzel bir şekilde ilerliyordu. Yine uzun zamandır listemdeydi ve gördükten sonra da artık zamanı geldi diyerek almaya karar verdim. Bir diğer tanıtmak istediğim kitap Haruki Murakami'nin Kadınsız Erkekler isimli bu kitabı olacak. Bunu da yine çapraz okumayla birlikte okumaya devam ediyorum ve gerçekten müthiş keyifli gidiyor. Çok çok güzel. Yine Murakami'nin imzasını taşıyan harika bir şekilde ilerleyen bir kitap. Bana çok güzel geliyor Murakami. Sadece bugüne kadar Sputnik sevgilimle bir anlaşmazlık yaşadık ama onun dışında okuduğum kitapları hepsi gerçekten çok büyük tat, çok büyük bir lezzet verdi bana. Japon edebiyatında benim için tarifsiz bir yeri var. O yüzden bunu da yine ay sonunda okuyup bitirdikten sonra sizlere yavaş yavaş tanıtmaya devam edeceğim. Son iki kitaba geldiğimizde bir tanesi Victor Serge'nin İçeridekiler isimli bu kitabı olacak. Devrimci bir asiydi Victor Serge. elli yedi yıllık hayatının on yıldan fazlasını hapishanelerde geçirdi. İçeridekiler romanında Rusya'ya sürülmeden önce bin dokuz yüz on ikiden bin dokuz yüz on yediye kadar Fransız hapishanelerinde anarşist politik bir mahkum olarak yattığı beş yılı anlatıyor.
Filmlerde olduğu gibi kitaplarda da gerçek hayat hikayesinden yola çıkan ve konusu bu tarz çekici olan kitaplara karşı bir zaafım var gerçekten. Yine merakla beklediğim ve okuduktan sonra sizlere de yine güzel bir şekilde anlatmayı planladığım kitapların başında geliyor. Kitabımız zaten iki yüz elli sayfa civarında. Okuduktan sonra yine sizlerin karşısında bu kitapla birlikte olacağım diyebilirim. Son olarak tanıtmak istediğim kitap uzun zamandır çok çok keyifle, çok çok büyük bir zevkle bana kitabı anlattı Merve. Bora Chung'un Lanetli Tavşan isimli İthaki Yayınlarından çıkan bu kitabı. Bazı arkadaşlarımın taparak sevdiği, bazı arkadaşlarımın hiç sevmediği ama asla ortasının olmadığı bir kitap. Yani aslında birazcık Orhan Pamuk'a benziyor. Sevenlerin çok sevdiği, sevmeyenlerin tıpkı benim gibi hiç sevmediği bir yazar. Bu kitap içerisinde de yine çok yani olumlu yorumları çok fazla duydum. Olumsuz yorumları da çok fazla duydum. Bakalım beni nasıl bir yolculuk takip edecek. Ben de merakla bekliyorum açıkçası. Yine heyecanla beklediğim kitaplardan birisi oldu. İçlerinde okuduğunuz kitaplar var mı? Varsa hangileri var? Sizler son dönemde neler okudunuz, neler aldınız? Aşağı tarafta yorumlara yazarsanız beni çok mutlu edersiniz. Buraya kadar sabredip izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Eğer kanala abone değilseniz abone olursanız beni yine çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.